Eski Açık'tan transfer raporundan herkese merhaba. Bugün adı Galatasaray'la anılan ve kimi muhabirlerce de transferi bittiği yazılan Eren Sami Dinkçi'yi analiz edeceğiz. Tabii ki Akif Gökay'la beraber. Akif, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Evet abi, transfer dönemi bitti ama gelecek sezon için Eren Sami'nin Galatasaray'a geleceği konuşuluyor. Eren Sami Dinkçi kimdir? Senden dinleyelim.
Eren Sami Dinkçi on üç Aralık iki bin birde Almanya'da doğuyor. İlk olarak Almanya kulüplerinden Borgfeld'de futbola başlıyor. Daha sonra Ocak iki bin on dokuzda Borgfeld kulübünün bir hazırlık maçı gibi scout ekibinin götürdüğü bir müsabakada Werder Bremenli temsilciler tarafından keşfediliyor. Werder Bremen'e transfer oluyor ama tekrar Borgfeld'e kiralanıyor. Daha sonra Werder Bremen altyapısında alt yaş gruplarında forma giyiyor ve on dokuz Aralık iki bin yirmide Mainz'a karşı ilk defa forma giyiyor Werder Bremen A takımıyla. Orada da golü atıyor. İlk golünü de Mainz sıfır beşe karşı atıyor. Bu sezonun başında ise Bundesliga'nın yeni ekiplerinden Heidenheim'a kiralanıyor ve bu sezon Heidenheim'de yirmi bir maçta sekiz gol bir asistlik hiç fena olmayan iyi bir performans gösteriyor ve forvette de oynamadan, yani bunu bir sağ kenar oyuncusu olarak yapıyor. Sağ kanat oyuncusu ama futbola aslında başladığı yer santrfor. Bu hikayesini daha detaylı olarak Akif'ten de dinleyeceğiz. Akif bununla alakalı birkaç röportajdan kesitler almış.
Evet abi, Eren şöyle söylüyor. Koşu verilerime baktığınızda hızım forvet olmaktan çok kanat olmaya çok daha uygun. Kariyerimin başlarında sahanın her yerinde oynadım ama asla kanatta oynamadım.
Evet, şimdi kanatta oynuyor. Hem de dört dört ikinin sağ kenarında oynuyor. Yani bir hücum forvetten ziyade hücum forvet performansı gösteriyor oyuncu. Detaylı analizde de bunlardan söz edeceğiz ama hücum forvetten ziyade dört dört ikinin sağ kenarları genelde bir orta sahanın parçasıdır. Eren de zaten savunma disipliniyle, enerjisiyle bunu gösteriyor. Bunlara geçmişken artık iyi özelliklerine geçelim. Bugün iyi ve kötü özellikleri aslında biraz beraber işleyeceğiz. Eren Dinkçi'nin iyi özelliklerini anlatırken parantezlere ama ekleyeceğim ve ondan sonra onları yaparken, iyi özellikleri yaparken yapamadığı bazı negatif özelliklere, kötü özelliklere değineceğim. İyi özelliklerinden başlayalım. Eren'in bence en iyi özelliklerinden biri çok temiz bir ayak içine sahip olması ve bunları şutunda da bitiriciliğinde de kullanması. Golleriyle örneklendirelim. Burada ceza sahası dışına çıkan bir top var. Kaleci önde. Sağ ayak içiyle sol tarafa topu güzel bir şekilde gönderiyor. Ayak içini çok temiz kullanıyor. Topu çatala doğru bırakıyor. Ve burada aslında Kerem Aktürkoğlu'nun sene başında yaptığı gibi kendisi bir kanat oyuncusu olmasına rağmen çok sık bir şekilde yayda konumlandırıyor. Şut istiyor yani. Şut pozisyonunda kendisini hazırlıyor. Burada yine ceza sahası dışına çıkarılan bir topta sağ ayak içiyle çok temiz bir şekilde köşeyi görüyor ve golü yapıyor. Yine bu maçta sağ kanat oyuncusu olmasına rağmen kendisi biraz daha yaya penaltı noktasına attığını görüyoruz. Ve gelen topu çok güzel bir şekilde bitiriyor. Bitiriciliği, ayak içiyle temiz bitiriciliği oldukça iyi. Yani oyuncunun skorer olmasındaki en büyük faktör bence çok temiz bir sağ ayak içine sahip olması. Sağ ayak içi oldukça temiz ve oldukça iyi. Bu da mesela kendisini sağ kenardan içeriye yayın çaprazına atıyor. Gelen topu sağ ayak içiyle çok temiz bir şekilde bitiriyor. İyi bir şutör, iyi bir sağ ayak içi var ama genelde bu sağ ayak içine çok güveniyor ve sadece sağ ayak içiyle vuruş yapıyor. Yani Kerem Aktürkoğlu için de ben benzer bir düşünceye sahibim. Çok sağ ayak içi, çok ayak içi, sol ayağını da kullanıyor ama Sol ayak olduğu zaman hep ayak içi topu bitirmeyi deniyor. Bu sene boş kaleye kaçırdığı gollerde de ben ayak içinde çok ısrar ettiği sebebiyle bunları kaçırdığını düşünüyorum. Bazen ayaküstü indirmeyi, bazen hatta tabanla bitirmeyi falan düşünmüyor. Ayağının altıyla tabanıyla bitirmeyi düşünmüyor. Kerem'in boş kaleye kaçırdığı gollerin altında yatan neden veya işte bazen karşı karşıya kaçırdığı gollerin altında yatan neden bu bence. Bitiricilik repertuarı, şut repertuarı sağ ayak içine dayalı. Sağ ayak içi de çok kuvvetli. Yani son Trabzon attığı gol olsun, bu sezon frikikten bulduğu goller olsun. Hep sağ ayak içiyle attığı goller. Çok kuvvetli bir sağ ayak içi var ama Eren de mesela sadece sağ ayak için deniyor. Ve mesafe ne olursa olsun, uzaklık ne olursa olsun sağ ayak içiyle topu plase göndermeyi deniyor. Bu sezon sağ ayak içi hariç attığı iki gol var. Onları gösterelim. Sonra da ayak içini çok ısrar ettiği pozisyonlarla devam edelim. Bu Borussia Dortmund maçı. Sol kenardan gelen topu çok iyi kontrol ediyor ve ayaküstüyle kalecinin tuttuğu yakın tarafa doğru iyi bir şut atıyor. Burada ayaküstü şut atıyor. Nadir gördüğümüz, hatta bu sezon ayaküstüyle attığı tek şut olarak nitelendirebilirim. Bir de sağ kenardan içeriye hızlı bir şekilde giriyor ve yine yakın tarafa doğru ayağını kapatarak, sol ayağını kapatarak ters ayağıyla attığı tek gol bu da bu sezon. Ters ayağıyla iyi bir gol, iyi bir bitiricilik örneği yine görüyoruz. Uzak ve yakında hiç fena bir şutör değil. Bilhassa ceza sahası çevresinde oldukça tehlikeli bir şutör rakip takımlar için. Ceza sahasında topla buluştuğu her an şut tehlikesi, şut tehdidi yaratıyor. Ama dediğim gibi bu ayak içinde çok ısrar ediyor. Ee, mesela burada oldukça uzak mesafe. Aslında yine ceza yayının biraz uzağı ama buradan ayak içiyle bir plase deniyor yakın tarafa doğru, yine sağ tarafa doğru ve top tıngır mıngır bir şekilde dışarı gidiyor. Yani yerden sekiyor ve dışarıya doğru gidiyor. Buralardan mesela daha ayaküstü şutları da deneyebilir. Sağ tarafta mesela bindiren bir arkadaşı var, onu da görebilir tabii ama şut atmayı da tercih etmek burada o kadar absürt bir tercih değil. Sadece ayak içiyle şut burada bence doğru bir tercih değil. Sağ taraftan gelen oyuncuya değinmişken Eren'in e, eksilerinden birine burada kendi açıklamasından değinelim. Birini ilk dokunuş olarak söylüyor, birini de karar tercihleri olarak söylüyor. Yani karar verme anlarındaki tercihlerini eleştiriyor. Kendi öz eleştirisini yapıyor. İlk dokunuşta istatistiklere baktım. Enteresandır, ligin en çok ilk dokunuştan top kaybeden üçüncü futbolcusu Eren. Aslında ben o kadar ilk topu dokunarak kaybettiği pozisyonu çok rastlamadım. Yani yine ayak içi ısrara bir, birkaç örneğimiz daha var. Yine burada topla buluştuktan sonra aslında sert bir vuruşla cepheden bir şekilde topu ağlara gönderebilecekken ayak içiyle bu sefer sol tarafa doğru bir yumuşak top gönderiyor. Kaleci yine bunu çıkarabiliyor. Yine burada ısrarını görüyoruz, sağ ayak içi ısrarını. Top geriye çıkarılıyor. Burada sağ ayak içiyle yumuşak bir vuruş yapıyor. Aslında burası sağ ayağı bu kadar kapalıyken sağ ayak içi vuruş yapabilecek en son yerlerden biri olabilir. Zaten top bir o taraftan geliyor ve önü boş olsa belki dediğim gibi şut repertuarı biraz kısıtlı, dar olan bir oyuncu. Hep ayak içiyle, sağ ayak içiyle köşeye sert bir şekilde şutları göndermeyi deniyor. Ayak üstüyle mesela bu mesafelerden sert bir şekilde şutu göndermeyi pek tercih etmiyor. Mesela bu birazdan bahsedeceğim Eren'in en e, önemli iyi özelliği bence deliciliği. Burada müthiş bir şekilde topla beraber kat ediyor ama e, bitiriciliği oldukça kötü. Yani bitirişi burada oldukça kötü. Yine ayak içiyle, sağ ayak içiyle, bu sefer hem de sağdan girmişken sağ ayak içiyle vücudunu tam kıramadan bir e, vuruş deniyor. Top yine dışarıya.
Çok sert bir şekilde olmadan, çok tehlikeli bir şekilde de olmadan dışarıya doğru çıkıyor. Bu tip pozisyonlarda daha ayaküstü şutları, daha oturtma dediğimiz şutları denemesi gerekiyor Eren'in. Ama repertuarı sadece şu an için ayak içi plaseler. Eren'in bence en iyi özelliği, en önemli özelliği toplu ve topsuz koşulardaki deliciliği. Topla beraber hem orta sahayı ve savunmayı delmesi, hem topsuz koşularla savunma dengesini bozması. Oradaki dinamizm ve deliciliği bence Eren'in, Eren Sami Dinkçi'nin en iyi özelliği. Bu bir Werder Bremen maçı mesela, son oynanan Bremen maçı. Burada topu alıyor, topla beraber kat etmeye başlıyor ve daha sonra pası attıktan sonra koşusunu hiç kesmiyor. Burada takım arkadaşı tekrar verkaçta önüne bıraktıktan sonra kaleciye kadar topu vurup gidiyor. Yani diğer yanındaki oyuncuların hepsinden çok hızlı. Vurup gidiyor ve ondan sonra topu şuta çeviriyor, aslında bir şut deniyor. Seken topta da takım arkadaşının önünde kalıyor top. Heidenheim golü buluyor. Burada Eren'in delici özelliğini görüyoruz. Delici özelliğini hem toplu bir şekilde hem topsuz görüyoruz. Pası verdikten sonra topsuz koşusunu sürdürmesi ve topu aldıktan sonra da kaleciye kadar vurup gitmesi onun hem toplu oyunda hem topsuz oyunda çok çok mahir bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Mesela bu bir Leverkusen maçı. Leverkusen'e karşı orta sahayı topla beraber çok rahat bir şekilde delip devam ediyor. Ama burada pası biraz geç veriyor. Biraz karar almalarında bazen sorunlar olabiliyor. Kendisi de bunu zaten ifade ediyor, karar alma konusunda bazı sıkıntıları olduğunu. Burada en başta stoper kendisine doğru gelmişken arkadaşının önünü yuvarlayabilir. Tabii çok zor bir pozisyon. Onu da kabul etmek lazım yani. Hem o kadar dribbling yapmışsınız, hem arkanızda bütün <laughs> Leverkusen orta sahası var. Hem bir stoper de ikili oynuyor yani. Hem pası kapatıyor hem önünüzü kapatıyor. Orada iyi oynuyor e, savunma oyuncusu ve Eren buna rağmen aslında pası aktarmayı başarıyor. Oyuncu kötü kontrol ediyor topu alan oyuncu ve bu şekilde atak sonuçlanıyor. Bu sosyal medyada şu sıralar çok sık gördüğümüz Hoffenheim maçı. Burada Eren topu sağ kenardan alıyor ve öndeki iki oyuncudan çok şık bir şekilde kurtarıp içeriye doğru giriyor. Daha sonra pası veriyor. Yine pası verdikten sonra topsuz koşusu nefis savunma arkasına ve bitiriş yine klasik Eren Dinkçi sağ ayak içi. Temiz bir bitiriş ön köşeye. Ama burada hem toplu koşusunu hem topsuz koşusunu yine görüyoruz. Eren hareketlendiği zaman bütün savunma oyuncularının hızı düşüyor. Savunmanın hızını çok yavaş bir şekilde gösteriyor. Yani sanki yanındaki oyuncular oldukça ağır oyuncularmış gibi gösteriyor. Çünkü oldukça hızlı bir oyuncu. Hem toplu hem topsuz. Bu pozisyonu e, az önce örneklerde verdik. Aslında bir şutta e, vermiştik. Burada delicilikte vermek gerekiyor. Topla beraber içeriye çok iyi kat ediyor mesela. Hiç kimse arkasından gelen hiçbir oyuncu yetişemiyor. Ama dediğim gibi yine tercih hatalı. Yani hem ayak içi şut olarak tercih hatalı hem de belki sokulduktan sonra pasta deneyebilir. Ama burada vurması gereken belki ayaküstü veya işte sol ayak içiyle olabilir. Buradan sağ ayak içiyle gol çıkarmak oldukça zor. Yine Eren mesela üç yirmide bulunduğu yere, üç yirmi altıda bulunduğu yere bakın. Oldukça hızlı ve yanında bir sürü savunma oyuncusunu da kendisiyle beraber getirmiş. Hiçbiri de kendisine yetişememiş. Ama yine burada e, çok iyi bir şut atmadığını, uzak mesafelerde bu kadar böyle ceza sahasının çaprazında ve e, yayın biraz daha uzağından o kadar iyi bir şutör olmadığını da görüyoruz. Sanki biraz daha ayaküstü Vuruşları geliştirmesi gerekiyor ama buradaki deliciliği inanılmaz iyi. üç yirmiden üç yirmi altıya kat ettiği mesafe, geldiği yer oldukça etkileyici. Bir sağ kenar oyuncusu olarak santrafordan geldiği çok belli oluyor çünkü içeriye doğru sızmaları sık sık yapıyor. Burada mesela offside çalındı pozisyon ama savunma arkasına sağ kenardan sızış çok iyi. Topu ilk kontrolde biraz daha iyi kontrol edebilir ki burada da yine kendisiyle alakalı bir özel eleştirisi var Eren Dinkçi'nin ki baktım ilk kontrolden en çok top kaybeden üçüncü oyuncu Bundesliga'da. Burada ilk kontrolü biraz daha sağına doğru alsa kaleciyle direkt karşı karşıya kalabilir ama sol ayağına doğru çekiyor ilk kontrolde ve ondan sonra gelen arkadaşına servis düşünüyor. Aslında fena değil ama sağ ayağıyla direkt önüne doğru da alabilirdi ve bu şekilde karşı karşıya da kalabilirdi. Bu ilk kontrol meselesinin ben biraz daha fizikle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani teknikten çok fiziğiyle alakalı bir problem olabileceğini düşünüyorum. Ona ileride değineceğim. Sağ kanattan asiste de oldukça yakın bir oyuncu olduğunu gördüm. Mesela bu Bayern maçında hem çabukluğunu görüyoruz oyuncunun. Boşta kalan topa Kim Min-jae'den daha çabuk hareketlenip savunma arkasına bırakıyor topu. Hem de oyun görüşünün yüksek olduğunu görüyoruz. Çok güzel bir tek dokunuşla arkadaşını karşı karşıya bırakıyor. Yine Borussia Dortmund maçında sağ ayak içiyle çok güzel bir orta kesiyor. Aslında pas atıyor yani. Savunmanın arkasına doğru orta pas karışımı müthiş bir top atıyor. Ayak içi ve oyun görüşü demişken mesela burada yine çok güzel sağ ayak içiyle temiz bir orta kestiğini görüyoruz. Tam takım arkadaşının kafasına adrese teslim. Sağ ayak içi tekniği oldukça iyi. Burada oyuncu kaçırıyor tabii pozisyonu ama Eren'in aslında asist sayılabilecek pozisyonlarından biri yenmiş. dört dört ikinin sağ kenara oynaması nedeniyle tabii son maçlarda biraz daha dört üç üçe ya da işte dört iki üç bir gibi daha Eren'i serbest bırakacak, daha hücumda rol almasını sağlayacak bir formasyona dönmüşler ama dört dört ikinin sağ kenarında oynadığınız zaman dediğim gibi orta sahanın ve doğal olarak da savunmanın bir parçasısınız. Daha doğal bir parçasısınız. Burada Eren e, savunma takibini enerjisiyle geliştirmiş ve orada çalışkan bir oyuncu olduğunu göstermiş. Mesela Borussia Dortmund maçında arkadaki adama kadar geldiğini, koşu yaptığını görüyoruz. Yine bu maçta Eren'in ceza alanı içerisine kadar rakibiyle beraber kat ettiğini, onunla beraber onu takip ettiğini, ceza sahası, kendi yarı sahasından ceza sahasına kadar bir koşu attığını, savunma koşusu attığını görüyoruz. Oralarda da çalışkan bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Yine bir Wolfsburg maçında biz Eren'in savunmada ne kadar çalışkan ve yardımcı oyuncu olduğunu görüyoruz. Burada ceza alanı içerisinde rakiple son adam olana kadar devam ediyor ve orada presini, baskısını sürdürüyor. Eren'in bu kadar çok basmasına rağmen, bu kadar çok pres yapmasına rağmen, işte çalışkanlığına rağmen topu almalarda, top çalmalarda bariz bir sorunu var ki bu ikili mücadele istatistiklerine de yansımış. Ben oyuncunun en negatif özelliklerinden birinin bu olduğunu düşünüyorum. Biraz güçsüz bir oyuncu Eren. Topu koruma konusunda çok kuvvetli değil. yüzde otuz sekiz ikili mücadele kazanma istatistiğiyle oynuyor. Oldukça düşük bir yüzde ve burada mesela ne kadar güzel rakibi karşıladığını görüyoruz ama aslında kanat oyuncusunun kolay çalımlarını, kolay fake'lerini yiyor ve saldıramıyor yani. Saldırgan bir oyuncu değil. Evet çalışkan bir oyuncu, evet oyuncuyu takip eden bir oyuncu, evet savunmaya kendi ceza sahasına kadar hücum oyuncusuyla beraber gelen bir oyuncu ama saldırgan bir oyuncu olarak nitelendiremeyiz. Yani rakipten topu çalan, söküp alan bir oyuncu falan değil. Presi o kadar kuvvetli ve baskılı bir şekilde yapamıyor yani. Karşılıyor, evet basıyor ama daha çok yanında oyuncunun eşlik ediyor gibi bazı pozisyonlarda. Onları biraz daha kuvvetlendirmesi ve arttırması gerekiyor. Yani topa bastığı zaman alması gerekiyor. Sinan Yılmaz, Sinan abi hep Berkan için bunu söyler. Berkan rakibe çok basıyor, çok çalışkan ama işte vurup alma özelliği oldukça düşük der. Biraz Eren'de de ben onu gördüm yani. Çok çalışkan, evet, çok basıyor ama rakipten vurup alma özelliği oldukça az. Yani bu orta pozisyon tabii ki bir hücum oyuncusu için referans değil ama rakip ceza alanında mesela aldığı bir topta kendisini çok kolay yere bıraktığını, orada rakip oyuncunun yaptığı şarjdan çok kolay e, yıldığını gördüm. Bu tip pozisyonlarda güçlü değil oyuncu. Bu istatistiklere de yansımış. Biraz sağ ayakçı ısrarını tekrar gördüğümüz bir pozisyon oldu bu. Bitirmeden sevgili Akif Gökay bizler için Eren Dinkçi'nin amcasıyla konuşmuş ki Eren Dinkçi'nin amcası olsun, kendi ailesi olsun, hatta kendisi olsun sosyal medyada zaten sık sık Galatasaraylı paylaşımlarıyla gündeme geldiler. Eren de Türkiye'de oynamak istediğini, yani Türkiye milli takımında oynamak istediğini ve Türkiye'yi yurdu olarak gördüğünü Almanya'da Werder Bremen'e verdiği birkaç röportajda söylemiş. Oyuncunun Türkiye'ye olan aidiyeti ve sevgisi apaçık ortada. Eren Dinkçi'nin yerli olduğunu da düşünürsek, gelecek sezon yabancı kuralının da daha katı bir hale dönüşeceğini düşünürsek bu transfer oldukça iyi duruyor. Oyuncunun bu seneki performansı zaten bu transfer yerli olmasa da yapılması gerektiğini, bu transferin oldukça iyi bir transfer olduğunu gösteriyor bize. Eren yerli sayılacak gelecek sezonda. O yabancı kuralında bazı kafa karışıklıkları var. Ama alt kural olan beş tane Türkiye altyapısından yetişmiş, Türkiye akademilerinde yetişmiş kategorisine giremeyecek. O kadar. Akif, amcası neler söyledi sana?
Evet abi, ben aslında Türkiye ve Galatasaray hakkında da sorular sordum ama onlara yanıt vermek istemedi. Ama senin de dediğin gibi sosyal medyadan görebiliyoruz zaten. Oyuncu hakkında ise şöyle söyledi. Gol vuruşları, hızı, defans arkasına tam zamanında koşuları çok hoşuma gidiyor. Diğer bir beğendiğim yönü ise çalışkan bir oyuncu olması. Kendi eksiklerini kendi görüyor. Tek tek analiz ediyor ve üzerine çalışıyoruz. Bunun için tabii ki bir ekibi var.
Evet, bu çok kıymetli. Zaten Eren'in bence eksikleri o kadar büyük, başat ve giderilemeyecek eksikler değil. Yaptıkları bence yapamadıklarından, ısrar ettiklerinden, bazı defolarından çok daha yüksek ve çok potansiyelli Süper Lig seviyesi içinde oldukça potansiyelli bir skorer kanat pozisyonu için bana bir ışık verdi. Yani Galatasaray'ın sağ tarafında hem enerjisiyle hem dinamizmiyle hem topsuz koşusuyla belki sene sonu yapılacak bir Barış Alper Yılmaz satışı sonrası o pozisyonu doldurabilecek, o pozisyonu ikame edebilecek en uygun profillerden biri olarak gözüktü bana. Galatasaray'ın transfer ettiği iddia edilen Eren Sami Dinkçi'yi analiz ettik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz de Eren Sami Dinkçi hakkındaki fikirlerinizi lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hoşça kalın.